Terazi ve yükselen teraziler merhaba. Arkadaşlar önce bir müjde vereyim. Bütün retrolar bitti. Tertemiz bir aya başlıyoruz inşallah. Ayın 19'una kadar sizin gündeminizde flörtünüz var ise flörtünüz olacak. Yani yeni bir flörte başlayabilirsiniz. Devam eden bir ilişkiniz varsa onunla alakalı daha somut adımlar atabilirsiniz. Artı çocuğu olan bir terazi burcuysanız çocuklarla alakalı gündemler olabilir. Hani onların okulları, eğitimleri gibi gibi konular, sağlıkları gibi gibi onlarla uğraşıyor olabilirsiniz. Ya da hiçbiri olmazsa sevgili teraziler bu Şubat ayında kendinizi hobilerinize adayabilirsiniz. Yeni bir hobi edinebilir, bir yeteneğinizi keşfedip onun üzerinde çalışmalar yapabilirsiniz ya da bazı spekülatif yatırımlara meyilli olabilirsiniz. Onları yapmanız için de çok güzel bir zaman. Bence kaçırmayın derim sevgili teraziler. Şimdi Aslan Burcu'nda bir dolunayımız olacak 5 Şubat'ta. Bu da sizin sosyal çevrenizde bitirmek istediğiniz arkadaşlıklarınız var ise bunları bitirmenizde yardımcı olacak. Yeni arkadaşlıklar da getirebilir. Bu haritanıza göre değişecektir. Ayın 19'undan sonra gündeminizde günlük işleriniz var. Yani yoğunsunuz, koşturmanız çok. Kendi iş yerinizde, çalıştığınız yerde telaşınız çok olacak diyelim. Belki evcil hayvan sahipleneceksiniz. Belki sağlığınızla alakalı bazı gündemleriniz olur. Onlarda ertelediğiniz konularla ilgilenmeniz gerekebilir. 19 Şubat'ta Merkür Kova burcuna geçiyor ve sizin flörtlerinizle alakalı konularda ya belki bazı ilişkide bazı konular vardır da siz özgürleşmek istiyorsunuzdur. Bunların üzerine gideceksiniz aslında bu ay. Mars sizin şu an 9. evinizde arkadaşlar. Mahkemeleriniz var ise bununla alakalı bir sonuç gelecektir. Buralarda daha sakin kalmanızı öneriyorum. Eşinizin akrabalarıyla bazı tartışmalar olabilir. Kötü söylemler diyelim biz bunlara. Bunlarla alakalı gündemleriniz olabilir. Ya da yurt dışı ile alakalı bazı konularınız varsa oralarda bir agresyon olabilir. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Sevgiyle kalın.